Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Biz böyle videoyu yine iki kişi çektik bugün. Bir tanesi de orada gözümün içine bakıyor. O kadar hareketliler ki bir türlü videoya giremedim. Ben de sakinleşsin diye Tarçın'ı kucağıma almak zorunda kaldım. Umarım dikkatinizi dağıtmaz. Gerçi Tarçın'ı benden çok isteyen, yani beni görmekten daha çok Tarçın'ı görmek isteyenler oluyor ama kimisi için de dikkat dağıtıcı olabilir, bilemiyorum artık. Bu videonun konusu alışveriş. Bugün benim doğum günüm aslında. Bir süredir toplu kitap alışverişi yapmıyordum. Kendime Eylül'e kadar böyle bir söz vermiştim. Yapmadım da ama doğum günü ayım olduğu için e, hediye geldi. Benim bir listem var. Hepimiz, bütün kitap severlerin vardır bence. Bitmek bilmeyen bir kitap listemiz var. Onları sordular. Hani sana hediye alacağız ama kitap en çok senin için değerli olan ne alalım, bize bir liste verdi. Ben de onlara liste verdim. Şimdi o listeden bana kitaplar geldi. Onları göstermek istiyoruz Tarçın'la. Ve başlıyoruz. Şaşkın. <laughs> Şaşkın. Max Frisch, sorular, sorular, sorular. Max Frisch'ten ne okuduysam çok sevdim. Bu kitabı da Yapı Kredi Yayınlarından yeni çıktı. Kitap sadece Max Frisch'in ahlaka, kadınlara, dostluğa, paraya, mizaha, evliliğe, bir sürü birbirinden farklı temalara ait sorularından oluşuyor. Sadece çok kısacık bir kitap zaten. Şöyle okuyup kurşun kalemle de altına yazmayı düşünüyorum. Benim için mesela bir tane okuyayım. Gizliden gizliye dost olmak istediğiniz, böylelikle fazla güçlük çekmeden saygı duyabileceğiniz düşmanlarınız var mı? Sorulardan bir tanesi oldukça düşündürücü olacak gibi düşünüyorum. Natsume Soseki'den Küçük Bey. Soseki'nin kulaklarını çok çınlatıyoruz Murakami ile beraber son zamanlarda, onu okuduğum için. Zaten Soseki okuyasım vardı. Küçük Bey yeni çıkan bir kitabı dikkatimi de çok çekiyor. Konu itibariyle naif bir konusu olduğunu düşünüyorum. Bu arada Japonya'nın en çok okunan romanlarından biriymiş. Bu kitapta da bir e, karakter var, bir öğretmen. Her şeye böyle iyilikle, güzellikle, saflıkla yapılması gerektiğini düşünüyor. Onun başına gelenler e, hayatın aslında duvarına toslaması gibi bir hikaye. Kitaplardan bir tanesi. Böyle şöyle rahatsız mı oldun? Tripli. Diğer bir kitap Kalemini Özledim. Tanizaki'den Anahtar kitabı. Tam böyle yazın okuyabileceğim, kafamı dağıtabileceğim bir e, kitap.
Bu bir aslında Japonya'nın savaş sonrası değişen kültürünü e, anlatıyor. Oradaki insanları, toplumsal duyguları ele alıyor ama bunu bir çift üzerinden yapıyor. Erotizm ve cinsel unsurların çok fazla olduğu, bol olduğu bir hikaye. Etiketler koyuyor biliyorsunuz Can Yayınları kitapların arkasına. Orta yaş, evlilik, cinsellik, içki, sadakatsizlik, kıskançlık, günlük Japonya gibi etiketler konulmuş. Hayli ilgi çekici diye düşünüyorum. Birçoğunuz okumuştur zaten. Gece Yarısı Kütüphanesi Goodreads'te iki bin yirminin en iyi kitaplarından biri seçilmiş. kırk iki dile çevrilmiş. Bunda enteresan bir konusu var. Ee, bir tane karakter başına gelmedik şeyler kalmamış. İşinden ayrılmış, abisiyle arası bozuşmuş. En kötüsü de kedisi vefat etmiş. Bir kütüphaneye giriyor. Zamansız bir kütüphane, zamanın akmadığı bir kütüphane. Orada bir sürü kitaplar var. Ee, bu hikayeyi benim için ilginç kılan kitaplardan bir tanesi aslında karakterin hayatını anlatıyor. Şimdiye kadar aldığı kararlar, yaptığı seçimler yerine tam tersini yapsaydı acaba nasıl bir hayatı olurdu? Kendiyle ilgili bir kitaba denk geliyor. Ee, kendi aldığımız kararları sorgulamak üzerine bir metinle karşılaşacağımızı düşünüyorum ki ben çok severim bu temaları. O yüzden bunu merak ediyorum. Çocukluk bir diğer kitap. Bunu da Instagram'da çok sık görüyorum. İncecik. Oldukça iyi bir konusu var. Arkadan okudum. Ama şu anda <laughs> söylemeye üşendim açıkçası ama bir bakın, zaten biliyorsunuzdur. Çok popüler oldu. Muhtemelen videodan sonra buna başlarım diye düşünüyorum. Bir diğer kitap Eddie'nin Sonu, Can Yayınları'ndan yine çıkmış. Edouard Louis Fransız edebiyatına ait bir metin. Bu kitabı da benim için ilginç kalan, kılan şey aslında bir topluma ayna tutuyor. Bir çocuğun cinsel uyanışı, toplumda şahit olduğu ataerkil şiddet, homofobi, ırkçılık ve aile çocukluk kavramlarına ilişkin bir metin. Kısa ama duygusal, çarpıcı bir metin olacağını düşünüyorum. Yine son zamanlarda çok sık da görüyorum. Herkes de merak ettiğim kitaplardan. Ishiguro'dan okuyacağım üçüncü kitap. İki kitap okudum Ishiguro'dan. Hangi kitabını okuduysam hayranlığım böyle bir tık daha arttı. Beni Asla Bırakma da rastgele aldım. Çünkü sırayla bütün kitaplarını alıp okumayı düşünüyorum. En son Clara ile Güneş'i okumuştum. Çok çok sevdim. Beni Asla Bırakmadı. Sırada Binbir kitabı da var. Uzak Tepeler. Onu Telegram'da Binbir Kitap grubuyla hep beraber önümüzdeki sene içinde okuyacağız. Bayılıyorum Fuat Sevimay Kapalı Çarşı'ya. En son Anarşi kitabını okumuştum. Burada da anlattım hatta. Birkaç kişi de sağ olsun güvenmiş, benden görmüş, alıp okumuş. Çok çok hoşlarına gitmiş. Geri dönüşler çok tatlı oldu.
Fuat Sevimay'ın da kalemini çok seviyorum. Şimdiye kadar hiç beni şaşırtmadı. Ne okuduysam sevdim. Sırada Kapalı Çarşı kitabı var. Onun dışında dur bakayım. Bakir İntiharlar. Middlesex kitabının yazarından. Şimdi Middlesex'i biz e, yine Telegram grubuyla okuyacağız. Ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap içinde Middlesex. Fakat Middlesex'i o kadar çok merak ediyorum ki dayanamazsam diye yazardan bir başka kitap okumak istedim. Bakir İntiharlar var Domingo yayınlarından. Bunun da hayli enteresan bir konusu var. beş tane birbirinden güzel kız kardeş ve bunlar aynı yıl içinde intihar ediyor. Çok esrarengiz geliyor. Hatta onları seven, aşık olan böyle çocuklar var. Aradan yirmi sene de geçse hep bu olayı sorguluyorlar. Acaba diyorlar bu kızlar o dönem neden intihar etti arka arkaya? Bu olayın arkasındaki gizem neydi gibi. Hayli enteresan. Bunu okuyacağım. Kafka Yayınlarından Kim Thúy'dan Ruh kitabı. Bu kitabı incecik okudum ve bitti. Vietnam'dan kaçan, savaştan kaçan on yaşında bir kız mülteci olarak bir yere gidiyor. Orada bambaşka bir hayata giriyor, aile kuruyor. Onun başına gelenler, ailesinin başına gelenler, yeni kurduğu aile oldukça duygusal, duygu olarak okuması yer yer zorlayan bir kitap oldu. Yani duygusal olduğu için, ama enine boyuna eleştirimi tabii ki de okuduğum kitapları anlatacağım videoda. Muhtemelen bir sonraki video olur ya da ondan sonra ay sonunda orada anlatacağım ama şimdilik böyle göstermiş olayım. Mark Haddon'dan Süper İyi Günler ya da Christopher Boone'un Sıra Dışı Hayatı. Bu da ödüllü bir kitap. Aynı zamanda ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap listesinde olduğu için aldım. Canım Merve Gürbüz'le de beraber okuyacağız. Bu kitabı benim için ilginç kılan şey, bir cinayeti, esrarengiz bir cinayeti çözecek olan kişinin on beş yaşında otizmli bir genç olması ve sıra dışı yetenekleri, üstün yetenekleri var. Bu yetenekleri kullanarak bakalım yol bizi nereye götürüyor hikaye. E, duygusal açıdan bana iyi geldiği için aldım ve tabii ki de bin bir kitap olduğu için aldım. Bir diğer kitabım Siren Yayınlarından Her Şey Aydınlandı. Bu kitap hakkında çok kararsızım. Şöyle kararsızım. Anlatım şekli o kadar iddialı ki ben böyle kitapları ya çok severim ya da çok karmaşık bulurum ve içine giremem. Ee, gerçi Siren kitaptan son zamanlarda ne okuduysam çok beğendim. Yani şu son dönemler favori yayın evlerimden. Hiç beni hayal kırıklığına uğratmadı Siren'den aldığım kitaplar. Her Şey Aydınlandı da aslında zamanın, mekanın, hafızanın olmadığı gitgelli, zamanda ileri geri atlamalı bir roman. Bir rüyadayız, bir gerçekte, bir aydayız, bir dünyada, bir büyük savaştayız, bir aşklar, aşkta, büyük bir aşkta. Böyle git gelli. Bu tarz hikayeler bazen çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Yazarın diline bağlı olarak neredeydim ben, dur nereden nereye geçtik, en son neredeydik, şimdi ne ara buraya geldik ya falan olabiliyorum. Öyle olmazsa genelde de bin bir kitapları çok seviyorum. İnşallah bununla da iyi anlaşırız. Devam edelim. Lucky. Lucky kitabını Tarçın'ın hatırına aldım. Şimdi ben Armut'tan sonra ve Tarçın'dan sonra hayvanlı kitaplara ekstra ekstra böyle dikkatimi çeker oldu. Sezgin Kaymaz'ı ne zamandır da zaten okumak istiyordum. Çok özlemiştim. Sevdiğim bir yazar. Aynı zamanda çok da hayvansever. Ee, sonra kedi köpeklerle ilgili kitaplar derken birden Lucky çıktı karşıma. Aa dedim, ben Sezgin Bey'i de okumak istiyordum zaten bir zamandır. O yüzden aldım. Böyle duygusal olsun diye ve son kitap Alef Yayınlarından İtiraf Ediyorum. Bu kitabı, e, kitabı İpek Dadakçı'nın tavsiyesiyle aldım. İpek o kadar övdü, o kadar övdü, o kadar beğendi ki çok merak ettim. Ay duramadık bir türlü. Neyse, son kitap Allah'tan. Çok çok merak ettim. İnanılmaz bir fiyatı var. doksan dört T L etiket fiyatı. Okumamamız için <laughs> ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de inadına inadına okuyoruz. Ama fiyatına rağmen almak istedim. Hele hele şimdi bu yeni değişikliklerle kitap fiyatları artarsa, gerçi doksan dörtten başka ne olacak diyorum, daha yüksek ne olabilir ama büyük konuşmamak lazım tabii, başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Ben de o yüzden şimdiden aldım. Özellikle cüsseli kitapları biraz daha hani hızlı hızlı toplayayım en azından gibi düşündüm kendimce. Böyle son kitabım da böyle. Bizi dinlediğiniz için, bize katlandığınız için teşekkür ediyoruz. Eğer içlerinde okuduğunuz kitaplar varsa lütfen bana yazın. Çünkü bazen böyle alıyoruz alıyoruz, kütüphane okunmamış kitap dolu. Siz yazdığınızda ha işte bak bu deyip böyle hafızamı canlandırıp o kitabı daha öne alabiliyorum hatırladığım için. Öyle bana yorum yazın. Tarçın'a da kalp koyabilirsiniz isterseniz. Değil mi Tarçıncığım? Bizden güzel hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Mutlu okumalar, iyi okumalar. Bay bay.